Başlıyoruz? Dilek tasarı kiplerine, yani dilek, istek kiplerine. Sevgili gençler, biliyorsunuz ki dilek kipleri istek bildiren kiplerdi. Eylemin tasarı kavramını bildiren kiplerdi. O halde arkadaşlar ne demiştik? Dörde ayrıldığını söylemiştik. İlk olarak arkadaşlar gereklilik kipiyle başlıyoruz. Arkadaşlar gereklilik kipi. Eylemin gerekli olduğu, eylemin yapılmasının, hemen yazalım buraya. Eylemin yapılmasının gerekli olduğunu bildiren kiplerdir. Yani arkadaşlar burada eylem mutlaka yapılmak durumunda, eylemin yapılması gerekiyor. Peki eki nedir arkadaşlar? Meli, malı. Meli malı eklerini alan eylemler eylemin yapılmasının gerekli olduğunu ne yaparlar arkadaşlar? Bildirirler. Şimdi arkadaşlar hemen çekimleyelim. Biz gelmeliyiz. Kaynaştırma ünsüzü var şurada hemen. Siz gelmelisiniz. Onlar gelmeliler. Pardon. Bizden başladık. Pardon. Benden başlamamız lazımdı. Ben gelmeliyim. Sen gelmelisin. O gelmeli. Biz gelmeliyiz. Yani gelmemiz gerekiyor. Siz gelmelisiniz. Onlar gelmeliler. Arkadaşlar burada dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Onu hemen şuraya not olarak vereceğim size. Notumuz şu arkadaşlar. Meli malı kipine dikkat etmelisiniz. Neden? Çünkü bazen gereklilik anlamı dışında olasılık anlamı katıyor. Yani soru nasıl gelir? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde meli malı eki cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır şeklinde karşınıza ne yapabilir arkadaşlar? Çıkabilir. Mesela gelen Ömer olmalı. Şimdi arkadaşlar hemen eylemi çekimliyorum. Olmak, fiil kök, malı, gereklilik, kipi. Kipte bir sıkıntı yok bakın. Kip yine gereklilik kip olarak karşınıza ne yapacak? Çıkacak arkadaşlar. Ama arkadaşlar şurada anlam olarak baktığımızda anlam Ömer'in gelmesi gerektiği gibi bir anlam değil ki. Buradaki anlam nedir arkadaşlar? Bir olasılık, bir ihtimaldir. Yani gelen Ömer de olabilir, Ömer olmaya da bilir.
Burada bunlara lütfen dikkat edin. Çünkü arkadaşlar sorularda karşınıza mutlaka şu notta verdiğim gibi çıkacak. Hemen arkadaşlar gereklilik kipinden sonra şart kipine geldik. 2. Şart veya arkadaşlar karşınıza ne olarak çıkacak? Koşul kipi olarak çıkacak. Sevgili gençler, eylemin yapılmasını bir başka eylemin yapılmasının şartına bağlayan nedir? Bir kiptir. Yani mutlaka eylemde bir şart anlamı olacak. Ve sevgili gençler burada ekiniz ne olacak? SSA olacak. Buna lütfen dikkat edin. Yine bununla ilgili de size bir not vereceğim. Yani her SSA varsa bu şart mıdır? Kip olarak evet arkadaşlar, kip olarak şarttır. Ama arkadaşlar anlam olarak baktığımızda her SSA'nın cümleye şart katmadığını göreceksiniz. Biz şart katanlara bakalım öncelikle. Ben gelsem, sen gelsen, o gelse, biz gelsek, siz gelseniz, onlar gelseler. Şimdi arkadaşlar hemen bir örnek verelim. Sen gelsen o da gelir. Yani burada arkadaşlar eylemin gerçekleşmesi o kişinin ne yapmasına bağlı? Gelmesine bağlıdır. Şimdi arkadaşlar dedik ya, her acaba SSA şart anlamı katar mı? Şuraya bir not düşüyorum. Diyorum ki o da bizimle gelse. O da bizimle gelse. Şimdi arkadaşlar ben burada eylemi herhangi bir şarta bağladım mı? Bağlamadım değil mi? O da bizimle gelse dedim. Şimdi herhangi bir şarta bağlamadıysam hemen arkadaşlar eylemi çekimliyorum. Çekimledikten sonra anlamına bakıyorum. Burada ne kattı arkadaşlar? İstek anlamı kattı. Demek ki arkadaşlar SSA kipi, yani SSA şart kipi cümleye bazen ne katabilirmiş? İstek anlamı katabilirmiş. Bunu da unutmayın. Hazır istek anlamı katabilirmiş derken hemen arkadaşlar geldim istek kipine. Şimdi benim gençler bunu iyi bilir. Biz derste işlerken demiştim ki onlara görebileceğiniz en saçma kiplerden kullanım olarak bir tanesidir. Oradan hemen arkadaşlar göreceksiniz. İstek kipi nedir? Eyleme istek anlamı katar.
Eyleme bakın arkadaşlar ne katacakmış? İstek anlamı katacakmış. Şimdi arkadaşlar eki nedir? EA ekini alır. Yani eyleme gelen EA eki bize ne yapacak arkadaşlar? İstek anlamı verecek. Hemen kişilere göre çekimleyelim. Ben geleyim. Bakın birincide bir sıkıntı yok. Sen gelesin. O gele. O gele. Biz gelelim. Siz gelesiniz. Onlar geleler. Dediğim gibi arkadaşlar kullanımında biraz böyle kulak tırmalayan bir şekil vardır. Ama birinci tekil ve birinci çoğul kişide herhangi bir problem görmezsiniz. Ben geleyim. Bakın istek anlamıdır. O da bizimle gele. O da okuya. İstek anlamını ne yapar arkadaşlar? Eylemlere katar. Ancak burada dikkat etmenizi istediğim bir husus var. Küçük bir not vereceğim size. Sevgili gençler, bazen istek kipiyle dua ve beddua kavramlarında ne yapabilirsiniz? Bulunabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bir balıkçı gördünüz. Ona diyorsunuz ki rastgele. Aslında onun için ne yaptınız? Dua ettiniz. Veya arkadaşlar ne diyorsunuz? Allah iyiliğini vere diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada ne yapıyorsunuz? Aslında istek kipiyle dua ve beddua kavramlarını da gerçekleştirebiliyorsunuz. Son olarak arkadaşlar emir kipi. Arkadaşlar emir kipi eki olmayan bir kiptir. Yani hemen şuraya ne yazıyoruz? Eki yoktur. Ve arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Birinci tekil kişi ve birinci çoğul kişi için emir gerçekleşmez. Sınıfta da size bunu çok sormuştum hatırlıyorsanız. Demiştim ki sizlere bakarak demiştim ki arkadaşlar kendinize emir verebilir misiniz? Veya topluluk olarak biz kendimize emir verebilir miyiz demiştim. Siz de demiştiniz ki bazılarınız evet hocam ben kendime emir verebiliyorum. İşte hatta Sefa demişti ki Sefa kalk ders çalış. Bu şekilde kullanmıştı. Ama arkadaşlar sizler aslında kalk ders çalış derken kendinize emir vermiyorsunuz. İkinci tekil kişiye emir veriyorsunuz. Yani kalk kim sen, çalış kim sen. Yani siz kendinize istekte bulunabilirsiniz.
Gereklilik kipiyle kendinize bir kavramı çekimleyebilirsiniz. Ancak arkadaşlar ben ve biz olarak kendimize ne yapamayız? Kesinlikle emir veremeyiz. Dediğim gibi arkadaşlar ben için yok. Sen gel, o gelsin. Biz için gördüğünüz gibi yine yok. Siz gelin, onlar gelsinler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer kiplerde çekimleyebiliyorsunuz. Ama ben ve biz için emir kipini ne yapamıyorsunuz arkadaşlar? Kesinlikle çekimleyemiyorsunuz. Bunlara da dikkat edin.